Cümleten selamünaleyküm sevgili YouTube. Bugün G T A beş serimizde yine beraberiz. Normalde size başka bir oyun çekecektim. Ama oyun içinde bunu anlatacağım zaten birazdan. Bakalım zaten G T A beşin de sonuna doğru yaklaşıyoruz muhtemelen. İyi seyirler. Normalde size başka oyun çekecektim, tamam mı kanka? Şu Black Myth Wukong var ya. Yani çıktığı zamandan beri onu oynuyorum. Ama en sonlara doğru yaklaştık sayılır. Ya bir tane boss var. Ya bir boss bu kadar mı orospu çocuğu olabilir ya? Bir boss bu kadar mı olabilir kanka? Ya kaçıncı denemem ya? Bak bilgisayarın başında kafaları yiyorum. Bu nasıl bir yol ama? Bilgisayarın başında kafaları yiyorum. Bak görmeniz lazım. Masaları yumrukluyorum. Elim ayağım titriyor artık sinirden. Hadi dedim kanala videosuz, siz videosuz kalmayın diye konuşamadım artık. O kadar sinirliyim. Şimdi çıktım daha oyundan. Hadi dedim bir G T A videosu bari çekeyim. Böyle bir oyun yok ya. Ya bu lokum Çinlere yani neyi hayal ederek gerçekten bu oyunu yaptılar acaba? Gerçekten çok merak ediyorum yani. Oy. <laughs> Gavat ne istiyor bizden bakalım şuna. Devi nerede? Devi nerede oğlum? Ben bu adamı nereden bulacağım? İzleyip abone olmayan herkesi.
Ah, see?
Burada yobaz.
Davey, that's why we're such great friends, huh? 'Cause we're old school. We like old-fashioned things. Newspapers, celluloid. Good guys, bad guys.
Oh.
We're friends?
Well, I don't know. You tell me. We did what you said, right? Got those people off your back. Now you're gonna do like you said and cut me loose, right?
Things are not gonna work out quite that way.
Nasıl yürür adamım?
There's a bit of a problem.
That's right, Davey boy, you could say that.
Steve, I told you I would handle this.
Aa, şerefsizlere bak.
All because you've handled everything so fucking well so far, haven't you?
All right, I admit things have been a little unorthodox, but...
Unfucking orthodox! You've ruined my career! Agent Sanchez, arrest these men, both of them.
Oh, Steve, come on, please.
Oh, whoa! You fucking kidding me?
Vuralım bunları ya.
Arrest me for what?
For multiple counts of every fucking crime under the fucking sun.
Oh, well, then let me rephrase. Why?
Why? Because.
Because you don't want me to testify in court about our various business dealings, right?
Agent Sanchez, apprehend the suspect!
Agent Sanchez, you'll do no such thing. Now, Steve, we agreed to speak to Michael, to try and explain things to him. Not this. This causes problems for us all.
Okay, okay. Then put your gun down and we'll talk.
İndir lan silahı.
After you, buddy.
Come on, where's the trust?
You can do better than that.
Hı.
They know or think they know that I'm the one that was behind the incident.
Uh-huh. And now you want me to clean up your mess again, right? Before I end up at the bottom of the ocean. Fucking good luck with that.
Put the weapons down, boys. Fun time is over.
Oğlum bunlar kim?
Got you. Anti-American activity.
Put your weapons down, all of you.
Az siktir lan.
Who the fuck are you with?
With me.
You fucking rat. I knew you didn't have the balls for this. For the record, I'm a patriot. I love my country.
Put the weapons down.
Fuck you! We all know you agency boys are ball deep in a plot to drive up your funding by any means necessary.
Oğlum neyin içine düştük lan biz?
Put the gun down, gentlemen.
Who the fuck are they?
Fucking Merryweather!
<laughs>
What are they doing here?
Steve, put your gun down.
Oğlum bunlar kim amına?
Oh, same goddamn leg!
Hii.
Go! Fuck! Bullshit.
Siktir lan.
Mike, this your frequency? That's R V at the end of the walkway, top of those stairs.
Oğlum kime sıkacağız ama?
I ain't going anywhere, Davey, until some more of these guys kill each other.
Oğlum bize niye sıkıyor? Amına kayarım.
Ah, it's blocked. You gotta head to the stairs at the other end of the complex.
Saklan lan, saklan salak şey. Yat lan aşağı. Yat lan aşağı. Amına.
Reload!
Saklan oğlum, saklan, sıçacaklar ağzımıza.
What happened to Hayes? He get caught in the crossfire?
Don't worry about Haynes. Haynes went the other way. He's probably out. We gotta think of ourselves.
Harbi tezgaha geldik kanka. Neredesin, neredesin? Aha gel amına.
You just pull all these guys out of your ass, Davey?
Bir dakika göremiyorum.
You inbred fuck!
Aha yakaladım. Fucking fucking yok lan, yat lan aşağı gavat seni. Nerede bu?
Am I wrong?
F B I, F B I, F B I.
Or did the Shadow War just step into the light?
Bir dakika.
Time to
Thanks. I'm moving.
Ha gördüm.
I'll meet you in the courtyard by that fountain.
Bu kim? Ama aga, aga yapma aga. Abi sen ya Allah kahretsin. Abi şu oyunda Trevor kadar delikanlı bir adam var mı?
Oh, the fuck?
Hey! If anyone's gonna kill you, old friend, it's gonna be me!
Oh, you here to finish the job, T?
No, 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 I'm just here for the opportunity. Now run!
Kılık kıyafetini yerim seni ya.
Touching reunion and all, but I'm about to get jumped by a team of rogue agents.
Anana amına kodumun sizi.
T, you got the vantage point.
Give Dave a hand.
This is the guy who iced Brad and would ice me?
Hiç keskin nişancı falan gerek yok kanka.
I'd be better off putting my sights on him.
Şöyle bir tane salladım mı?
Haines made it out of here, and there's another group of agents looking into our shit.
Harika ya. Harika ya.
Right now, you're not in a position to let our only friend in the Bureau get killed.
Geç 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 geç.
It looks like there's a window. D, run for that stone bench by the pool. I'll come join you.
Ben daha yatmışsın yere, daha ne anana uğradın. Lan dur lan, bırak bırak.
Shit, shit!
The building opposite you, they're all over it.
Harbi çarşı kalış.
How many paid soldiers these guys got?
Konuş artık.
Look out! Up there!
Merryweather Bird incoming.
Oğlum bunlar kim lan?
These guys don't have a funding problem.
Bunlar kim oğlum?
Can someone do something about that chopper?
I don't feel like you're contributing, Trevor!
Bunlar kim oğlum?
So tell me, Davey, who are these Bureau men trying to kill me?
They're a corrupt division, gone rogue or on the I A A payroll.
I thought you were the corrupt division.
Corrupt?
Abi bizim adam işte, dur.
Only a little. Definitely below average.
Oğlum siz neyi bekliyorsunuz lan geri zekalar?
This is a fucking shit show.
I'm between the fountain and the reflecting pool. Come on!
I'm gonna sit down your neck!
Bir dakika.
What happens to Haines? Is Norton gonna pop him at the water cooler on Monday?
I'm not popping Steve. Jesus.
Kanka ne oluyor oğlum burada?
I'll get close to him and I'll try to control him. That's if we get out of here alive.
Bizim adam tamam.
You covering me, T?
What are Merryweather doing at this party?
Bir aşağı ineyim ben.
You tell me. You're the one hitting their planes, trains, and
Tamam. Bu da tamam.
Get behind something!
boats.
Düşme sakın.
Just trying to earn a dime.
Well, your dime put us on their radar, and I don't know how we're gonna get off it.
Aman.
If Uncle T wasn't here, you'd be in real trouble.
Bir dakika kanka.
Keep 'em busy.
Bu da tamam kanka.
How did you get in this pickle?
Bizim adam.
Stay down.
Oğlum bu ne, bu ne lan böyle? Buraya düşme. Tamam.
Merryweather Bird is down!
Davey. Davey beni korusun asıl.
Let's move on these guys! Go!
Another Merryweather team on the walkway across from me.
Ananı. Trevor'ım benim. Aslanım benim be.
You really want to do this? Stand down. They're done. I gotta get out before someone clocks my chopper.
Ulan ananı.
Hey, thanks, T. This is our shot. I'm making a run for the parking lot. Get clear and we'll talk.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, mermim bitti. Bir dakika.
The lot's this way. This many bodies, there'll be cars in the lot. Put as much dirt between you and this place as you And do not contact me until you're absolutely sure you're clear.
Oğlum neyle sıkıyorsun lan manyak?
Mike, before you disappear, we need to have a conversation.
So conversate.
Not here. Meet me behind the pawn shop in Morningwood.
I'm taking this one. So long.
Be careful, Davey.
Oğlum mor videoda gör kaç, bir dakika araba alalım o zaman. Yürü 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 yürü. Oğlum bu nasıl bölüm lan? Abi silah milah bir şey. Kanka çok yakışıklı ya, ben bu arabayı alacağım. Ama yavaş gibi ya bu, bir dakika. Bunu alacağım. Ananı avradım. Özür dilerim yakışıklı araba.
Great, another chopper.
Bir daha geldi o. Ne olursun arabamı elleme. Araba çok güzel. Amına koydum çocuğu. Bir dakika. Lan ne var benim elimde silah? Yarak gibi kaldım. Tamam. İnşallah üstüme düşmez. Harika harika harika, her şey çok güzel. Bayıldım. Yalnız yerlerde kayıyor ha. Şöyle. Şöyle bir ufak el freni. Araba da harika. Çarşı karıştı aga. Çekil çekil amına. Küfür etmek istemiyorum. Annesini pikniğe alıp götürdüm çocukları. Şöyle. Piknikte aç bıraktı bunu evlatları. Oğlum nereye gideceğiz oğlum?
Well, that was fun.
İyiyim be aslanım benim be. Oğlum indir lan silahı.
What are you doing smoking, huh? Come on, no, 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 no. That's bad for you, don't you know, huh?
Yeah, well, maybe it's got a little something to do with being caught in the middle of a three-way firefight between two government agencies and a private militia.
<laughs> Oğlum şu hayatta Trevor gibi arkadaşın olsun, arkana bakma.
You know, it gets me a little stressed out.
Okay, but we still need you alive, Mikey boy. I mean, you know, at least for now.
Harbi arkana bakma kanka.
Unless, of course, you have another surprise for me. Huh? Maybe something to do with another inappropriate friendship?
Yeah, that wasn't exactly Dave's fault.
No, no, no.
Sigara nereye koyayım?
He's just the friendly face of a corrupt government agency looking to further his career by dealing with an equally corrupt and full to the fucking brim with bullshit low-rent hood.
Listen, Trevor, I've been meaning...
Listen, uh, you know, I've been I've been meaning to tell you, you know, I mean, what, homie, what have you been meaning to tell me, huh? That you stabbed me in the back, or that you were, and always will be, a worthless wretch who deserves to be put under.
Yeah, well, what the fuck did you come back for?
Clear as fucking day. Oh, you know why.
Oh, no, no, no.
One last score. Mm-hmm. And if it goes good, guess what?
Hayır lan.
I don't have to put a little bullet in your head. But if it goes bad, well, that's okay too. Because then you and I get to go to hell. And I get to spend the rest of eternity with you, tormenting you.
Well, I guess it's on then.
Yeah, I guess it is. Call Lester. Let's go. On speakerphone.
Hey, it's me.
I know how to go.
Just fabulous. Ran into an old friend. Matter of fact, he saved my ass.
Ooh, we're all friends now. Suppose a group hug's out of the question?
He wants to, uh, still go on the final victory tour.
Son bir soygun.
All right, when it looks like it's a go, I'll contact you. And remember this, gentlemen. If we pull this off, we will be making history. Sordid, nasty, depraved history. But history, nonetheless.
All right. There, you happy?
Fucking thrilled. Don't forget, amigo. Keeping my eye on you.
Yeah.
Koş lan koş. Şu haritadaki yanıp sönen şeyler. Bir dakika, iki tane var. Nerede lan? Şu bulut gibi dalga düzen ne? Bir dakika ona bakacağım bir. Oğlum ama ya ama ya. Arabamı mahvettin. Öldün üstüne. Aa dur, yolu kaçırdık. Bak bir aç şöyle. Bu neymiş lan? Oğlum bu neymiş lan? Oğlum bu oyunda ilk defa böyle bir araba görüyorum. O siktir lan, bu neymiş lan? Ama arabayı çarpmak istemiyorum, bir dakika. Lan eşek gibi sürüyorum şu an. Lan benimle mi yaşayacak araba ya çarp. Bunu garaja götürürüm bu arada ama eşek. Bu ne lan, nasıl gidiyor?
Harbi taşaklı araba ha. Harbi. Ben bu arabayı buraya koyuyorum. Ne olur çıktığımda burada olsun.
Well, Michael, I see you're back around and making time for your mental health.
Psikolog değil mi bu?
Yeah, I don't know why I came.
Hmm. What do you want, Michael?
I don't know. Just, I just want, I want something that isn't this.
Ney?
You know? This caring about two things at once.
Ya senin aile olayını dinleyemem kanka ben. Ne tavsiyesi oğlum? Neyse kabul et.
I want to be good, Doc, I really do. But then I get angry.
Hmm. Anything else?
Hmm. Benim olayların sikleyiş seviyesi.
Anything sexual?
I've been a really good boy, Doc. Really good. Not one problem.
I'm glad to hear that. Really glad. Keep working it.
Tamam siktir hadi gidelim.
Isn't this the attention you were looking for?
Oğlum araba yok. Lan ne oldu amına? Ya keşke geçmeseydim. Allah'ın cezası. Araba ver. Araba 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 burada.
I'll shove your show up your ass, Doc.
Ulan keşke geçmeseydik ya. Ne yaptı lan acaba? Vallahi kaçırdık kanka. Neyse. Şu göreve bakalım. Burada bir F görevi vardı. Nereye gitti? Bu da Franklin'e gidilir ya.
Shit!
You made it. Good.
I saved you again, Davey. Again. So what are you gonna do for me about Haines, the rest of the F I B, the I A A, and everyone else, huh?
History's written by the living, okay? We can pin most of it on Agent Sanchez. I get that story right and the agency and bureau will back off. The problem we need to deal with is Trevor.
Trevor? Why?
Try Merryweather, Chinese gangsters, general insanity, and so on.
Ne oldu lan bir dakika.
I can spin Steve that you're controllable, but not Trevor.
Steve.
He's our wounded hero right now. I gotta cozy up to him, calm him down.
Hmm.
Just get me out.
Oğlum harbi doktorla ne oldu ya? Keşke geçmeseydi kanka. Neydi acaba? Oğlum yoksa bizim karıya yine o da mı çakıyor ya? Karı Photoshop oldu artık amına koyayım. Hoy, yogacı çakar. Doktor çakar.
Ricky from Life Invader.
Bro, I know you'll find this hard to believe, but it's kind of difficult for someone with a middling G P A and bad references to get a job in this climate. You gotta help me.
Bu kim lan?
Hey, if there's something, I'll call you. That's all I can say. Good luck out there.
Franklin Jim'in yanına neden geldik biz şimdi? Köpek nerede lan? Bizlikteymiş kanka görev. Ben bu arabayı o zaman gidip garaja koymam lazım ama ya bizim ev nerede? Şurada. Dur dur. Şunu iki dakika garaja koyayım. Ondan sonra Franklin'le o göreve bakarız. Ulan ulan eşek gidip koca yolda ona mı çarptın? Aman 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 aman.
Kırmızı araba kimin kanka? Oğlum şu garajdakini çıkarmak istemiyorum ama o da çok güzel lan.
Yeah, it was a tough day at the office. Thanks for asking.
Oğlum bu da çok güzel ama öbürkü daha güzel kanka. Bunu koyacağım. İkisini beraber koyamıyoruz mu? Ulan biri gider ama o zaman. Bir deneyeceğim. İkisi de sığar ya. Üç tane araba olmasın izin vermez muhtemelen ama. Yok, garaj düzelir o. Harika. Şu güzelliklere bakar mısın? Sevgilim dinleyebilirim. O davranışı bana kızgınsın ve o hakaretlerinden dolayı kendime hiç gurur duymuyorum. Hmm. Şuna bir mesaj çekelim. Bir dakika, hayır bu değil. Bir dakika. E nerede? Mail mi attı acaba ya? Heh. Lan. Ha. Gel bunu boş verelim, tamam mı olsun. Sevgili Michael, dinle biliyorum. O davranışlarım için bana kızgınsın ve o harek- haka- hareketlerimden dolayı kendimle hiç gurur duymuyorum. Fakat gerçek şu ki yeni televizyon ve radyo özel programı ile çok daha fazla insana yardımcı olabiliyorum. Bu arada bunu duymuş muydun? Elime çok fazla hayran mektubu ulaştı. Bugün bir dinleyicim ile randevum var. Fakat korkarım o iş için biraz küçük kalıyor. Her neyse bilmeni isterim ki... Nasıl lan? <laughs> Her neyse bilmeni isterim ki birlikte yaptığımız iş gerçekten çok değer veriyorum. Yazdığım kitap ve sunduğum programdan da bunu anlayabilirsin. Kendine gerçekten çok gurur duymalısın. Bana çok yardım ettin ve inanıyorum ki ben de sana arkadaşın. Siktir lan. Bunu bulursak, bunu bulursak harbi ben bunun götünü keseceğim ama. Bu, bu bokları yedi. Dur. Franklin nerede? Badim benim ya.